T R iki Garen değil mi?
Ne şimdi?
Aynen.
Nasıl yani?
Aynen abi.
Evet. Garen for T R.
Basur.
Sal bana. Sal bana.
Bırakıyorum o zaman. Bay bay.
Evet.
Ulan sana bay bay.
Ben üç saniye dört dakikada bir dürtüyor.
Hatırlatırım kanki, sen de ben oynuyordun support'ta.
Kimin support'undan ben oynadım?
Barış abinin. Evet evet İrelia.
Kaçma.
İrelia'nın sonu. Obo! Garen Basitli.
Yat aşağı.
Koşu yoluna flash atıyor.
Nilah for T R.
Rakibinden burada skoru alıyor. Garen Basitli burayı çok iyi oynadı.
Nilah for T R. Haberiniz olsun. Baba. Nereye bir koşuyorum ama yetişemeyeceğim büyük ihtimal. Ya da yetişeceğiz galiba. Mel uyuyor ya.
Oo, burada çok büyük bir troll geldi Garen Basitli'den.
Mel uyuma. Geldim geldim.
Evet.
Oo.
Basitliğe geliş. Kaçtın ama ya.
Bir saniye. Çıktım ya. Evet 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 evet.
Tım. Yok. Manam yok. <laughs> Manam yok. Çok kötü oldu.
Ya olsun, en azından ölmedim.
Ay.
Enteresan bir oyun bakalım.
Oo, İrelia'nın flash yok. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi çar.
Değerlenir falan falan filan D M yani.
Ya bir şey olur görürüm. Şimdi bu şeyde hızlı alamazlar. Koşarım.
Bir nesil benzin pompalı. Ultim var.
Çok iyi oyun. Oo, çok iyi lol.
Oo, girebiliriz.
Yok şu anda şeyler almam
Nocturne geldi.
Nocturne taptı abi.
daha iyi ya.
Tamam.
Geliyorum. Öldün mü?
Öldüm öldüm. İrelia'yı kestim ama. Ufak bir canını aldım.
Koşa koş.
Onun dışında acaba başka bir şey mi alsak ya?
Gireceğim.
Ya da yok. Yine
Çok iyisin abi.
Evet evet. Ejder gör-, görüş gitmiş.
Ejderhaya giriyorlar mıdır?
Ejder gitti, göt gitti. Ejder gitti, göt gitti.
Ejder gitti, göt gitti.
Ejder gitti, göt. Aha salağa bak. Aptal mısın kanki sen?
Base dedim.
Ne yapıyorsun kanki?
Ya da base'emedim.
Lan Q atamadım. Ananı sikeyim.
Melek aldı ya bir de. Kafayı.
Fermanım yok.
Karanlık ruhumu boğ. Yasuo öyle bir şey diyordu.
Oo çok iyi İrelia. Oo, oo. Oo.
Ya da aşağı.
Çok iyi bir place kanka.
Karanlık.
Karanlık bedenim.
O zaman sana bir Biziko.
Z miydi o? Öyle bir şeydi.
Ne?
<laughs> Yok emperyalist amına koyayım.
O ne demekmiş ya?
<laughs> Ne diyor? YouTube duyuyoruz değil mi? Manyaklar. Taylan Kaya gerçek yüz.
Biziko.
Biziko. Oyun bitirdi.
Aa! Kalın.
Dalet.
Bayağı iyi.
Kalın.
Aga daha bir oyun oynayamadım. Amına kodumun çocukları daha yeni kas.
Adalet.
Kalın.
Oğlum ulti atamadık.
Kalın gelir abi.
Adalet.
Fıstığımdan yudum.